Şehir sustu. Kar her yeri beyaza boyadı. Yol yoktu belki ama biz yine de gittik.
War drums echo, destiny's sound.
Soğukla barıştık.
Swords ignite with celestial flame. We carve our names in the book of fame. Can you hear the battle cry?
Sadece rüzgar ve biz vardık.
The moon wears crimson tonight.
Yol yoktu belki ama biz yine de gittik.
Warriors of
Her adımda daha çok özgürlük vardı.
Hearts beating armor through. We are born to fight till the last flame burns true. Blades singing In the eye of war we win.
Ve sonunda sıcak bir yemek.
No surrender.
Karlar arasında en büyük oldu.
Blood and thunder at our feet.
Doğa bize her şeyini verdi, hissetmek yetti.
Feathers crown the battle.